Evet sevgili bahis severler, evet sevgili Toto severler daha doğrusu otuz dokuzuncu hafta Spor Toto bültenimize hoş geldiniz. Tabii ki Spor Toto'yu yine geciktirdik çünkü e, yine ilginç liglerden oluşan bir Spor Toto bülteni yapmışlar ki sizler de gördüğünüz gibi zorlanacaksınızdır. Ben çok zorlandım çünkü gerçekten çok ilginç maçlar seçmişler. Aslında bu aralar çok fazla Toto'da oynanmıyor. Zaten ikramiyelere de yansıyor bu gördüğünüz gibi. sekiz kişi bilmiş geçen hafta on beşi ve yüz otuzar bin lira almışlar. Ee, normalde iki milyonu geçen bir ikramiye oluyordu ama bu sefer geçememiş herhalde. on dört bilen yüz doksan üç kişi, üç binlerle de on üç bilen iki bin beş yüz kişi iki yüz otuz beş lira civarı, on iki bilen yirmi beş bin civarında kişi de otuz lira civarı kazanmışlar geçen hafta. Bu hafta hem e, yeni başlayan Brezilya Ligi'nden yedi maç almışlar, hem Avustralya'dan bir tane maç koymuşlar. Öbürlerine bir baktım, ulan dedim bunlar hangi ligler, hangi takımlar bunlar, hani tanımıyorum. Böyle bir araştırdım baktım, meğer Güney Afrika Ligi'ymiş bunlar. <laughs> Yani gerçekten orada da e, sanırım son maçlar oynanıyor. Yani yine birbirinden yani şey gibi, loto gibi aslında bazı maçlara şöyle yazı tura atarsınız. Yazı gelirse bir, tura gelirse iki, dik gelirse sıfır diyeceğim de dik gelme ihtimali de yok. Yani öyle maçlar var ama dediğim gibi birçok kanal Spor Toto e, videosu bile çekmiyor ama sizlerden gelen talep var tabii. Eskiden yirmi bine yakın izleniyorduk. Şimdi anca yedi sekiz bin dokuz bin anca izleniyoruz. Hala aranızda Toto oynayanlar var ama e, biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Yine her zamanki gibi fikirlerimi söylemeye çalışacağım. E, ne kadar olursa artık. İddaa oynamaları bile azaldı. Toto oynamaları bile azaldı. Normaldir yani. İkramiyeleri söyledik. Tabii geçen hafta sürprizler çıktı. Bu sürprizleri bilen sekiz kişi gerçekten hani Molde maçı e, berabere bitti. Bodo Glimt bırakın yenmeyi berabere bile kalamadı. Yenildi. Güzel iki sürpriz vardı. Biz tabii bilemedik. Onlar da sürpriz aramadık. E, şöyle bir baktığımızda Japonya Ligi'ni e, full geçtiğimizi görüyoruz. <laughs> Güzel bir şekilde dört maçı da güzel bilmişiz. Onun dışında Finlandiya'da zorlanmışız ve Çek Cumhuriyeti'nde ben full çekmişim. Yani toplamda dokuz maçta sizlere yardımcı olabilmişim ki kendim de sekiz liralık bir kupon oynadığım zaman orada da dokuzda kaldığımı gördüm. <laughs> Fark eden bir şey olmadı yani. Ee, onun dışında Serdar'la Derman'a baktığımızda onlar da dokuzda kalmış. Herkes dokuzda kalmış ama Serdar'a ben şeyde güveniyordum. Japonya'da güveniyordum ve Serdar'ın verdiği kupon dört liraydı hatırlarsanız. dört liralık bir kuponla hem Japonya'yı full çekti o da hem de e, Çek Cumhuriyeti'ni full çekti. O da yine Ee, şeyde Norveç'te ve Finlandiya'da zorlandı. Bu hafta zaten e, maçlar çok fazla olmadığı için biraz geyik şaka ağırlıklı bir e, video çekmiştik ama onlarla tekrar video çekmeyeceğiz bu hafta. Çünkü gerçekten çok kısır maçlar, çok fazla yani söylenecek bir şey yok yani. Hem takip ettiğimiz, izlediğimiz maçlar değil hem de dediğim gibi birinin son haftası, birinin ilk haftaları ve ilk haftalar çok sürprizlere gebedir. Neyse daha fazla uzatmadan maçlarımıza geçelim. Birinci maçımız, ha bu arada ilk maç e, beş Mayıs saat on altıda oynanacak. on beş elli beşe kadar e, vaktiniz var yani beş, beş Haziran pardon e, Cumartesi günü oynanacak ilk maç. Şimdi Listedeki sıraya göre gidelim. İlk maçımız gece birde oynanacak. beş Haziran'a altı Haziran'a bağlayan gece saat birde görünüyor. Yani Toto'daki ilk maç Atletico Goianiense Sao Paulo mücadelesi. Şimdi mücadelelere şöyle bir baktığımızda bunlar bir Brezilya Kupası maçı yapmışlar. Ee, birkaç gün önce Sao Paulo de Julio'ya yenilmiş. Atletico Goianiense de Corinthians'ı yenmiş. Ee, on kişi kaldığına bakmayın Corinthians'ın ama on ve yirminci dakikalarda atmışlar golü. Ligde oynadıkları mücadelelerde de Sao Paulo beraberlikle başlamış. Fluminense gibi bir e, güzel rakip karşısında. Goianiense de yine Corinthians'ı yenmiş. Hem ligde hem kupada yenmiş. Yani Goianiense iyi başlamış görünüyor hem kupaya hem lige ve e, aralarında oynadıkları maçlara baktığımızda kendi evlerinden atmışlar, deplasmanlardan atmışlar. Şöyle bir kadrolarına baktığımızda sakat cezalı bilgisi zaten yok her iki takımda da. Ben bu iyi başlayan Goianiense'nin ve ilk haftalarda olması da sebebiyle her ne kadar favori Sao Paulo'da görünse, Sao Paulo'ya daha çok oynansa da dediğim gibi ilk haftalar olması sebebiyle ve biraz da dediğim gibi Toto mantığıyla, sürpriz arama mantığıyla e, hareket ederekten ben bir ve sıfır aldım bu mücadeleyi. sıfır ağırlıklı görüyorum ama dönerse ev sahibine döner diye ve böyle olur diye değil. Bakın maçın normal sonucu normal Sao Paulo'nun kazanması, evet, ama ben Toto açısından sürpriz arayaraktan ağırlıklı sıfır ama ikinci tercih bir. bir ve sıfır verdim. Biri yüzde yirmi yedi, biri yüzde yirmi bir oynanma yüzdesiyle sürprizle başladım ben. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Santos Ceara'yı ağırlayacak. Sanırım bu geçen sene Alt ligde olması lazım. Yani bizim ligler bittiği zaman daha sonradan değiniyoruz buralara ama Santos'a baktığımızda Bahia e, mağlubiyetiyle başlamış deplasmanda ve e, Ceara'ya baktığımızda Grêmio'yu yenmiş kendi evinde ve kupada Fortaleza ile berabere kalmış. Santos e, kupada yine alt ligden birilerini yenmiş. iki sıfır herhalde. Hani bu maçın da normal sonucu aslında Santos'un e, daha kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. E, Santos'a yakın bir mücadele gibi görünüyor ama Ceara'da zaman zaman zorluklar çıkartıp sanırım e, burada bir sürprize imza atabilir. İyi başlayan taraf olduğu için hani biraz daha kalibre olarak daha güçsüz bir takım ya, zaten yüzde on altı oynanma yüzdesi var. Yani Santos burada favori olan taraf, bütçesi az olanlar, az bütçe kullanacak olanlar benim gibi, ben de dört lira sekiz lira iki tane kupon yaparım herhalde. Bir oynayabilirsiniz. Evet, Santos yenebilir ama sürpriz açısından ve Ceara'da bu potansiyel olduğundan dolayı ve ligin ilk haftaları olduğundan dolayı bir de sıfırı aldım ben yüzde yirmi oynanma yüzdesiyle. Yani ilk tercihim bir, bütçesi olanlara ekstra sıfır öneriyorum. bir ve sıfır aldım. Ben bu hafta yüz yirmi sekiz liralık kupon önereceğim sizlere ama dediğim gibi iki üç tercih çıkarıp belki bir sekiz lira bir de on altı liralık yapabilirim. Bragantino Bahia mücadelesi. Bragantino Bahia mücadelesi üçüncü maçımız. Burada da ne yapabiliriz diye şöyle bir baktık. İki takım da üç sıfır yenerek üçer puanla başlamışlar. Tabii Bahia Santos gibi önemli bir takımı yenmiş. Kupada da Villanova'yı yine e, alt ligden bir takımı yenmiş. Bragantino da Chapecoense'yi yenmiş ve Fluminense'ye yenilmiş kupada. Aslında baktığımız zaman hani e, kendi evlerinde genelde bu ligde e, oynayan takımlar kendi evlerinde biraz daha başarılı oluyorlar ki Bahia'da, Bragantino'da hep geçen sene oynadıkları maçlarda kendi evinde oynayanlar e, kazanmışlar. Yine sakat cezalı bilgisi yok burada.
Ee, biraz beraberliğe yakın gibi mücadele görünüyor. Bütçesi olanlar e, bir ve sıfırı birlikte kullansınlar. Bahia yine şey olan takım, favori olan takım ama ben ev sahibi yakına, ev sahibiden tarafa kullandım yani hakkımı. İlk başta bir, daha sonra sıfır. yüzde otuz üç ve yirmi altı oynanma yüzdeleriyle ben bir aldım. Ben Bragantino bu gazla Bahia'yı da yenebilir diye sürpriz aramak için. Bakın benim tercihim burada sürpriz. üç maçtır sürpriz ağırlıklı gidiyorum. Ee, isteyenler sıfırı da koyabilir. Ben Bahia'yı tercih etmedim. Bahia yenerse de normal sonuç. Yani biri bir alın ya bütçeniz varsa bir iki ya da bir sıfır alın ama ben biri tek geçtim burada. Diğer yerlerde e, bütçemi kullanmak amaçlı. Dördüncü maçımız e, Amerika Mineiro Corinthians mücadelesi. Şimdi Corinthians'ın da demin dediğim gibi kötü başladığını görüyoruz. Onlar da e, Paranaense şey özür diliyorum. Atletico Goianiense'ye hem ligde hem kupada yenilerek başlamışlardı. E, Mineiro'ya baktığımız zaman o da fena değil bir takım aslında ama e, kupada alt ligden bir takımla berabere kalmışlar ve Paranaense'ye e, yenildiklerini görüyoruz. Pardon, Amerika Mineiro'ydu bu, özür dilerim. E, baktığımız zaman bu maçta da hem Corinthians'ın kötü başlaması hem de Mineiro'nun hani e, Amerika e, Mineiro'nun daha doğrusu onların da formsuz başlamasından dolayı sanki tipik beraberlik maçı gibi çok gollü bir maç da olmaz bu. Ya atan kazanır ya da sıfır sıfır bir bir gibi bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Ben dediğim gibi Corinthians'ın formsuzluğundan dolayı o tarafa gidemedim. Amerika Mineiro kendi evinde biraz daha şanslı olan taraf ama sanki e, bültenin beraberlik kokan maçlarından biri gibi sanki bana göre. O yüzden direkt sıfır aldım ben. E, sıfır sıfır ya da bir bir berabere bitebilecekmiş gibi düşünüyorum. Bu mücadeleyi bilmiyorum. Bir tarafa dönmedim. Tek sıfır olarak aldım bültenin e, tek sıfır geçtiğim e, mücadelelerinden biri. Şimdi beşinci maç Fluminense e, Cuiabá mücadelesi. Tabii o da alt ligden yeni çıkan bir takım sanırım. Hani Fluminense'yi biliyoruz ama e, her zaman sürprizleri e, sürprizler yapabilirler bu tür takımlar biliyorsunuz. Juventude ile en son oynamış. Ha, bu ligde e, Cuiabá iki iki berabere kalmış tabii Juventude ile ilk maçında. Fluminense de Bragantino'yu kupada yenmiş ama ondan önce Sao Paulo'yu yenememiş ki güçlü bir takımdır aslında. Ya Fluminense tabii burada daha iyi olan taraf, kendi evinde yenebilir, yenecektir de diye düşünüyorum ben. Cuiabá her ne kadar sürprize müsait bir takım olsa da yani burada en fazla beraberlik çıkar. Onu da bütçesi olanlara önereyim ama ben tek bir olarak aldım. Fluminense'den sürpriz beklemiyorum. Ev sahibi yener diye düşünüyorum. Şimdi Juventude e, o da Cuiabá ile oynamıştı. Kendi evinde Atletico Paranaense ile e, oynayacak bu mücadelede. Baktığımız zaman Paranaense e, Atletico Mineiro'yu bir sıfır yenmiş. Juventude dediğim gibi Cuiabá ile iki iki berabere kalmışlardı. Yani şöyle bir takım dengelerine falan baktığımız zaman burada ne yapabiliriz diye hani e, ben Paranaense tarafına daha çok gitmişim. Şöyle bir baktığımız zaman Paranaense'nin sürpriz yapma şansı var mı? Hani var gibi geldi bana. Şöyle performanslarına, son maçtaki performanslarına baktığımızda Paranaense'yi biraz daha iyi görüyorum. Ben zor gol yiyen bir takım olduğunu görüyorum. Hani Juventus her ne kadar kendi evinde E, favori gibi görünse de burada da sıfır ve iki ağırlıklı. Ben maçın berabere ağırlıklı biteceğini düşünüyorum. Dönerse ikiye döner diye biraz da Toto mantığıyla hareket ederek Paranaense'nin yenilmezliğini seçtim ben. Ya Toto'yu bu şekilde oynarsak bile, bilirsek çok para verebiliyorsunuz. Bütün favorilere oynasak bile zaten açık ara favori yok yani. Bültenin en favorisi Fluminense beşinci maç yüzde yetmiş bir ile benim dikkatimi çeken o. Daha fazla yüksek oynayan bir favori yok. Toto favorisi olarak, oynanma yüzdesi olarak söylüyorum. Bu arada tam da burada yine izlediğiniz zaman e, like'larınızı, yorumlarınızı gönderiyorsunuz biliyorum. Yine her zamanki gibi teşekkür ediyorum ve like'larınızı aşağıdan e, şu like butonuna basmanızı e, hatırlatmak istedim. Teşekkür ediyorum. Yorumlara sizler de sürpriz çıkabilecek maçları veya banko güvendiğiniz maçları yazarsanız ayrıca seviniriz. Burada da dediğim gibi Paranaense sürprizi aradım. Ben sıfır ve iki ile sıfır ağırlıklı olarak düşünüyorum. Bütçesi olanlar ikiyi de alabilirler. Ben sıfır iki aldım yüz yirmi sekizlik kuponumda. Fortaleza Internacional mücadelesi yedinci maçımız. Bunlara da şöyle bir incelediğimiz zaman dediğim gibi bu ligde sadece birer maç yapmışlar. Ee, Internacional Recife ile iki iki berabere kalmış. Fortaleza da Ceará ile bir bir berabere kalmış. İki takım da ha Okupa'ymış pardon. Fortaleza Atletico M G'yi yenmiş. E, iki bir aslında biraz daha iyi başlamış gibi görünüyor. Geçen seneki maçlarına baktığımızda yine kendi evinde olan ekipler kazanmış. Çok fazla beraberlikler çıkmamış aralarında. O yüzden burada da E, favori olan Internacional, onu bir aldım ama Fortaleza'dan da hem ilk maçlar olması sebebiyle hem de Toto olması sebebiyle yine biri de aldım. E, maç sonu birin oynanma yüzdesi yirmi üç, e, Internacional'de elli altı. iki normal sonuç ama en az iki tercih yapılmalı bence. Ben bir iki olarak aldım. Birinden biri yener diye inşallah Fortaleza yener de sürprizimiz gelmiş olur diyelim. Evet, bir sonraki maçımız Palmeiras Chapecoense mücadelesi. Yine sürpriz aramadığım ve tek geçtiğim maçlar ben, maçlardan biri. Hani Palmeiras'ı hepimiz tanıyoruz, biliyoruz. Eskiden e, Felipe Melo'nun da oynadığı bir takım. Hala da oynuyor daha doğrusu. E, Palmeiras şöyle bir baktığımızda Flamengo'ya yenilerek başlamış. E, Chapecoense de e, Bragantino'ya yenilmiş ama kupada Natal'ı yenmiş. Biraz daha kalibresinde bir takım. Yani Palmeiras ilk maçı da kaybettiği için artık ikinci maçında kazanarak e, çıkışa geçmeye başlar diye düşünüyorum. Yine onun oynanma yüzdesi de yüzde yetmiş dört. Ha bak, Fluminense ile beraber Palmeiras'ın da yetmiş dörtmüş. Ben de burada sürpriz aramadım açıkçası. Direkt bir geçtim. Yine siz nasıl düşünüyorsanız. Yani sürpriz çıkarsa en fazla bütçesi olanlar sıfırla arasınlar. Ben bir Chapecoense galibiyeti beklemiyorum açıkçası. Şimdi Avustralya'dan aldıkları bir maç var. Melbourne Victory ve Melbourne City mücadelesi. Buraya da baktığımız zaman sadece liderin maçını almışlar. Melbourne City e, lider olan taraf. E, Melbourne Victory'de e, on birinci sırada en altın bir üstünde olan taraf ve üst üste mağlubiyetlerle devam ediyor. Kötü bir takım. En son Western United'ı, yani kendi kalibresinde olan hemen bir önünde olan takımı altı bir gibi farklı bir şekilde yenmiş. Tam da o hafta Melbourne'de Brisbane'ye üç sıfır yenilmiş. O maçı biraz takip edebildim son dakikalarında canlıdan. Hani nasıl olabiliyor, lider nasıl gol atamıyor diye. Hani bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır öne geçmiş. Ondan sonra defansa geçmiş. Melbourne biraz bastırmaya çalıştı ama ilginç bir şekilde üç sıfır bitti. Mağlubiyetten sonra şampiyonluk adına burada tekrar puan kaybetmek istemeyecektir. Hani tarihinde öyle çok da kaybettiği maçlar yok geçmiş maçlarında. Şöyle baktığımda sakat cezalı da yok. O yüzden burada da sürpriz aramadım ben. Melbourne City'ye yani e, lidere güvendim. Direkt iki oynadım. Sürpriz çıksa da bütçesi olanlar en fazla sıfırla çıkar diye düşünüyorum. E, onu da bütçesi olanlara önereyim ama ben tek olarak iki olarak aldım. Şimdi gelelim. Neydi? Güney, Güney Afrika maçları değil mi? Mamel, Sundowns, Cape Town mücadelesi. Şimdi önce bu, bu takımları gördüğümde şaşırdım gerçekten. E, hangi takım ki bunlar, hangi lig? Baktım Güney Afrika'ymış ve şöyle bir incelediğim zaman hani bilgilerine de Maçkolik'ten ulaştım açıkçası söyleyeyim. Başka bir yerden uğraşmadım. Neden? Hani takım değerine baktığın zaman Mamelodi Sundowns dokuz buçuk milyon euroluk bir takım. Cape Town'da iki milyon euroluk bir takım. E, Mamelodi Sundowns dediği takım lider şu anda. E, açık ara lider. Ee, diğer takım da orta sırada rahat bir takım. E baktığımız zaman ligde on altı tane takım var. yirmi dokuz maç oynamışlar. otuzuncu maç. Demek ki diyorum son maçları oynanıyor. Aynı geçen hani Çek Cumhuriyeti'nin son maçları vardı ya. Onun gibi bulmuşlar bunu da son maç. Rahat oynanacak maçlar. Her tür sonuca açık yani. Bunu almışlar herhalde diye düşünüyorum. Hani şampiyon takıma baktığımız zaman evinde üç maçtır kaybetmediğini görüyoruz. Hani toplamda da yedi maçtır kaybetmiyor. Cape Town'da üç maçtır kaybetmiyor. Yani onun da yükselen bir performansı var. Burada ne yapabiliriz diye baktığım zaman ben lider evet kazanabilir ama dediğim gibi Cape Town'un da üç maçtır kaybetmediğinden ve şampiyonluğunu zaten ilan ettiğinden dolayı belki bir rahatlık olabilir ve Toto açısından da bir sürpriz çıkabilir diye birle beraber sıfır aldım yanına. Yani Mamel Sundowns maçına onuncu maça bir ve sıfır oynadım. yüz yirmi sekizlik kuponumda. Bir sonraki maçımız Moroka Swallows e, Baroka F C mücadelesi on birinci maç. Bunlara da şöyle bir baktığımız zaman ev sahibi olan Moroka Swallows takımı dokuz yüz bin euroluk bir takım ve Baroka altı yüz bin euroluk bir takım. Ee, ev sahibine baktığımızda altıncı sırada yer alıyor. Yine herhangi bir şey yok. Dediğim gibi iddiası düşme çıkma. Baroka'nın da yok. Ee, şöyle bir baktığımızda ev sahibi takımın dört maçtır berabere kaldığını görüyoruz ve evinde on dört maçtır kaybetmediğini görüyoruz. Ee, sekiz maçtır kazanamasa da ama dediğim gibi beraberlikleri var. Yani tam bir beraberlik takımı gibi. Baroka'da deplasmanda altı maçtır kaybetmiyor. üç maçtır da toplamda kaybetmediğini görüyoruz. Mor- Moroka takımı biraz daha yukarılarda bir takım dediğim gibi ama burada da istatistiklerine baktığın zaman benim aklıma beraberlikten başka bir şey gelmedi. Size söylediğim istatistiklere de baktığınız zaman zaten öyle görünüyor. Yani sıfır sıfır bir bir ayarında az gollü bir maç geçecekmiş gibi görünüyor. Yine tek olarak sıfır olarak geçtiğim maçlardan biri Moroka Baroka mücadelesi. Direkt sıfır olarak aldım. Evet, söylerken de komik, anlatırken de komik ama yapacak bir şey yok. Oynayacak arkadaşlara en azından fikirlerimizi söyleyelim dedik. Ben bu şekilde araştırdım, analiz yaptım ve fikrim bu yani. İsteyen katılır. Burada da mesela yüzde elli oynanma yüzdesi ev sahibiyle evet yakın ama Boroka'nın performansı ve son maçlar olması sebebiyle ben sürprize gittim. Sıfır aradım. İsteyenler bir ve sıfırı alabilirler bütçesi olanlar.
Şimdi on ikinci maçımıza geldiğimiz zaman Galaxy kendi evinde Kaizer Chiefs takımını ağırlayacak. Kaizer Chiefs takımı arka arkaya sekiz ve dokuzuncu sıradaki takımlar düşmelik çıkmalık bir şeyleri yok. İki takım da rahat. Ee, Kaizer Chiefs takımı e, deplasmanda da üç maçtır kazanamadığını görüyoruz. Ama baktığımız zaman deplasman takımının üç milyon üç yüz elli, e, üç milyon üç yüz elli bin euroluk bir takım olduğunu görüyoruz. Ev sahibi Galaxy'nin dört yüz elli bin euroluk bir takım olduğunu görüyoruz. Yani deplasman takımı biraz daha iyi ve maçlarını şöyle bir incelediğimizde daha hücum oynayan bir takım. Daha gollü, böyle hem gol atan hem gol yiyen bir takım olduğunu görüyoruz. Galaxy'de yani az gollü maçlara imza atıyor burada e, maçlarına baktığımız zaman. Yani burada Kaiser'in yenme ihtimali de var. yüzde yirmi bir vermişler. Nedense yani hücum oynarsa, eğer boşlukta bulursa sanki atarsa yener gibi. Galaxy her ne kadar evinde favori görünse de yüzde elli yedi oynanma yüzdesi olsa da evet bir alınmalı ama iki de aranmalı bence. Bir sürpriz bir iki sanki alan götürürmüş gibi. Ya Galaxy atar bir sıfırın üstüne yatar ya da Kaiser atar yer atar yer iki bir üç bir Kaiser alabilir. Beraberlik beklemiyorum bu mücadeleden. O yüzden bir ve iki oynadım. birin oranı yüzde elli yedi oynanma yüzdesi, Kaiser'in yüzde yirmi bir. O yüzden iki hakkımı burada kullandım. bir ve iki olarak yine siz de bir incelersiniz. Maçkolik'ten e, cumartesiyi seçtiğiniz zaman iddiayı da işaretlemediğiniz zaman, çünkü iddiada yok bu maçlar şu anda, en azından oran belirlenmemiş, koyacaklarsa bile bilmiyorum. Ben iddiayı işaretlemeden buldum bu maçları. O şekilde siz de istatistiklerine bakabilirsiniz. on üçüncü maçımıza geldiğimizde e, on üçüncü maçımız Maritz Maritzburg maçı. Maritzburg United Amazulu ile oynayacak. Ev sahibi takım bir milyon yedi yüz elli bin euroluk bir takımmış. E, Amazulu'nun takım değeri de sekiz yüz bin euro e, olarak görünüyor. E, bunların durumlarına şöyle bir baktığımız zaman istatistiklerine, ligdeki durumlarına baktığımız kadro değeri yüksek bir takım olsa da e, son performansları önemli tabii. Şöyle bir baktığımız zaman burada da e, ne yapabiliriz diye. Maris bunun ya şöyle bir şey var. Baktığınızda on altı takım var bu ligde. Bakın son takım düşmüş zaten. Onun önündeki on beş herhalde play out gibi bir şey oynayacak herhalde. yirmi altı. Bu Maritzburg'un yirmi dokuz puanı var. Yani kendini kurtarması için bir beraberlik alması lazım. Amazulu Lig'in ikinci sırasında bir takım. Şampiyonluk şansı da yok. Üçüncülüğe düşme şansı da yok. Yeri garanti. Amazulu yenebilir mi? Evet yenebilir. Ama Maritzburg United evinde altı maçtır kaybetmiyor. Böyle bir performansı var. Çıkışa geçmiş bir takım. Yani üç maçtır kazanamıyor. O ayrı bir mesele ama dediğim gibi Amazulu'nun da çok fazla bir şey olmadığı için oynanma yüzdeleri de zaten hep ev sahibine dönmüş bu sebepten dolayı. Yani amacı olan, ihtiyacı olan takıma gitmiş herkes. Ben de bir ve sıfırı aldım. Hani Maritz'i e, yenebilir. Beraberlik ağırlıklı ama bütçesi olmayan önce bir beraberliği koysun. Bence sıfır ağırlıklı bir mücadele. Maritzburg çünkü beraberlikle kendini kurtarıyor. Ama Zulu'nun da şeyi yok dediğim gibi. E, ne o? Amacı yok. E, son maçlarda bir yeniliyor, bir yeniyor, bir yeniliyor, bir yeniliyor gibi. Sanki beraberliğe yakın bir mücadele gibi, onu söyleyeyim yani. Bütçesi olanlar biri de şey açısından, sürpriz aramak açısından alsınlar ama e, sıfır ağırlıklı olarak görüyorum. bir ve sıfır olarak aldım kuponumu ama kendim daha düşük bütçeli yapacağım kuponuma sadece sıfır koyarım herhalde bunu. Gelelim on dördüncü maça. Orland Pirat mücadelesi ve Taşakuma takımın adı tam olarak Orlando Pirates ve Tışakuma. Taşakuma, Tışakuma neyse. Deplasman takımı dokuz yüz elli bin euroluk, ev sahibi iki milyon sekiz yüz elli bin euroluk bir takım ki zaten e, üçüncü sırada kendine yer bulmuş ama Zulu'nun arkasında ve üçüncü sırayı koruması lazım. Çünkü arkasındaki Golden Arrows takımı kırk altı puanda, onlar kırk dokuz puanda. Yenilirlerse puanlar eşitleniyor. Herhalde ikili averaj falan oralara kalmaması lazım. Tışakuma'ya baktığımızda deplasmanda üç maçtır kazanamıyorlar ve kendilerini de kurtarmışlar. Hani o yüzden amacı olan takım bir anda biraz daha Orlando Pirates takımı ya. Ee, zaten ligin ilk maçında da üç sıfır deplasmanda yenmiş. E, kendi evinde de yener artık diye düşünüyorum ben. O yüzden tek geçtim. Yine ihtiyacı olan takım olduğu için ve arada güç farkı olduğu için burada da sürpriz aramadım. Tamamdır. Ee, sürpriz aramadım ve ev sahibine tek geçtim diyelim. Son olarak on beşinci maçımız Gold Arrow Stellenbosch mücadelesi. Yani Golden Arrow Stellenbosch mücadelesi. Golden Arrows dediğim gibi e, Orlando'nun hata yapmasını bekleyecek, ilk üçte yerini e, bulabilmek için e, kazanmak zorunda olan bir takım. E, Stellenbosch'a baktığımızda onlar da yine az önce Maritzburg gibi bu sefer yirmi sekiz puanda bunlar. Bunların da illa kazanması lazım. Çünkü yenemezlerse de on beşinci sıradaki Chippa United yenerse hop bu play-out oynayacak. on beşinci sıraya düşmüş olacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Stellenbosch açısından çok önemli bir maç olduğu görünüyor. Ve Stellenbosch'a baktığımızda deplasmanda dört maçtır kazanamadığını görüyoruz. Ee, maç, son iki maçları sıfır sıfır bitmiş. Ondan önce bir bir sıfır yenilmişler. Daha sonra kendi evlerinde Maritzburg'a bir sıfır yenilmişler. Çok da gol, yani defansif bir yapısı olduğunu anlıyorum ben buradan. Toplamda da on maçtır kazanamıyor. Şimdi burada kazanması gereken mücadelede ve Golden Arrows'un da şeyi var. Hani birinin düşmeme mücadelesi var, birinin ilk üçte kendine yer bulma mücadelesi var ve daha iyi olan takım Golden Arrows takımı. Yani hem takım değerinden görebiliyoruz hem performanslarından ve ev sahibi olması amacıyla da baktığımız zaman ev sahibinin e, yenilmeme, yani beraberlik kime yarıyor? Hiç kimseye yaramıyor. İki takımın da yenmesi lazım ama ben yine Golden Arrows'un ve Stellenbosch'un ne Stellenbosch'un deplasman karnesine güvenmediğim için <coughs> biri aldım ama yüzde elli altı ile bir de sürpriz çıkma açısından en fazla sıfırla çıkar. Gidip destelen boş yenmez ev sahibinin de bu kadar ihtiyacı varken diye. Sıfırı da bütçesi olan ekstra, e, tercih soranlara öneriyorum. İlk tercihim bir. Ha, ben bir ve sıfır aldım kuponuma yüz yirmi sekizlik, o ayrı ama bir ilk tercihim olacaktır. Vallahi elimden geldiğince, dilim döndüğünce bilmediğim takımlara sizler için gerçekten yorum yapmaya çalıştım. Kusura bakmayın, e, bir hatam olduysa affola, e, sürçülisan ettiysek affola, zamanınızı aldım ama fikirlerimi söyleyeyim. Sizlerden yine video bekleyenler var. Fikirlerim bunlar nacizane. Yine muhtemelen sekiz dokuz on yaparız herhalde. Yine birkaç maçı değiştirerek inşallah on dört on beşleri bulursunuz. Like gönderenler inşallah on dört on beş bulur diyelim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, kendinize dikkat edin. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Bol şanslar efendim. Hoşça kalın.